Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda kariyer kapısı üzerinden yapılacak memur alımının duyurusunu sizlerle paylaşmış olacağım. Yüksek Seçim Kurulu Adalet Bakanlığı bünyesinde yeni bir ilan yayınlamış oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle sizlere başvuru şartları, genel şartları, özel şartları, daha sonra da başvuru yeri, tarihi, şekli, süresi hakkında ve hangi dallarda alım olacakla ilgili kısma değinmiş olacağız. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm atamalardan ve süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz sevgili dostlarım. Öncelikle başvuru zamanı, şekli, yeri hakkında bilgi verelim. Başvurular otuz bir sıfır sekiz iki bin yirmi ikide başlayacak. Saat onda başlamış olacak. sıfır dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihinde saat yirmi üç elli dokuzda sona ermiş olacaktır. Sizler başvurularınızı kariyer kapısı üzerinden yapmış olacaksınız. Zaten ben bu linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan rahat bir şekilde daha sonrasında buraya ulaşım sağlamış olacaksınız sevgili dostlarım. Pekala, bunun dışında hangi dallarda alım olacak? Hizmetli kadrosu alımı olacaktır ve zabıt katibi alımı olacaktır. Bilginiz olsun. Hizmetli alımına başvuracak adaylar için hangi puan şartı vardır veya zabıt katipliği için hangi puan şartı vardır? Bunların bilgisini şimdi tek tek aktarmış olacağım. Genel şartları hakkında bilgi vereyim. altı yüz elli sayılı Devlet Memurları Kanunu'na uygun nitelikli olmanız lazım. Türk vatandaşı olmanız veya bunların dışında Türk Ceza Kanunu'na uygun nitelikli olmanız gerekiyor. Kamu haklarından mahrum bulunmayacaksınız. Askeri durumu bakımından askeri ilgisi bulunmamak, askeri çağına gelmemiş bulunmak veya askeri çağına gelmişse muvazzaf askeri hizmetini yapmış veyahut da ertelemiş olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Bunun dışında iki bin yirmi yılı K P S S lisans sınavlarından veya ön lisans sınavlarından veya orta öğretim sınavlarından en az yetmiş puan sahip olmanız gerekiyor. Özel şartlara baktığımız takdirde zabıt katibi ve hizmetli kadrolarına atanabilmek için en az lise veya denge okul mezunu olmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Yani lise, ön lisans, lisanslar başvurusunu yapabilecektir. Sadece bir tanesine başvuruda bulunabilirsiniz. Birden fazla alana başvuruda bulunduğunuz takdirde maalesef ki geçersiz sayılmış olacaktır. Bilginiz olsun. Nerede yazıyordu hemen bakalım. Adaylar bir kadro ve ünvan için yalnızca bir adet başvuru yapabilecektir. Zabıt katibi ünvanı için başvuracak adaylar ekli listede belirtilen sadece bir yer için başvuruda bulunabilecek ve tercih ettiği yer bazında yapılacak sıralamaya katılacak olup birden fazla yer için başvuru yapıldığı takdirde her iki başvuruda geçersiz sayılmış olacaktır. Birazdan ek bir tablosuna da bakmış olacağız zaten. Pekala, sınav nasıl olmuş olacaktır? Sınav sözlü olmak üzere tek aşamalı olup sözlü sınava hak kazanan son sıradaki adayla aynı puan sahip birden fazla aday bulunması halinde bu adayların tümü sözlü sınava çağrılmış olacaktır. Yani herhangi bir şekilde yazılı sınav veya işte uygulamalı sınav olmadan sadece sözlü sınavla beraber sizler atanmış olacaksınız. Bilginiz olsun. Normalde zabıt katipliği için Uygulamalı sınav oluyordu ama burada zabıt katipliği dahil hepsinde sadece sözlü sınav olmuş olacaktır. Toplamda beş katı kadar aday sözlü sınava çağrılmış olacak. Pekala, şöyle bakalım nerelerde alım olacak, kimler başvurabilecek? Hizmetli kadrosunda sözlü sınav olmakla beraber Ankara Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı Merkez Teşkilatı'na beş kişi alınmış olacaktır. Değerlendirme puanı ise sözlü sınavın yüzde ellisi, K P S S'nin de yüzde ellisi alınmış olacaktır. Zabıt katipliğine baktığımız takdirde zabıt katibi unvanında sözlü sınav olmakla beraber sizler Adıyaman, Ağrı, Ankara, Artvin, Ankara'nın farklı yerlerinde Artvin, Aydın, Bitlis, Çankırı, Denizli, Diyarbakır, Erzincan, Erzurum, yine Erzurum'un farklı bölgelerinde Gaziantep, Hatay, İstanbul, İstanbul'un farklı bölgelerinde, İzmir'in farklı bölgelerinde, Muş, Kars veya Nevşehir, Sivas, Trabzon, Tunceli, Van, Kırıkkale, Şırnak, Ardahan veya bunların dışında Karabük gözden kaçırmış olduğum olabilir. Ben zaten açıklama kısmına linki bırakacağım. Oradan rahat bir şekilde tüm detayları incelemiş olacaksınız. Bilginiz olsun. Evet, e, burada ikamet şartı yoktur. İlla burada ikamet, ikamet etmenize gerek yoktur. Sizler nereye istiyorsanız sadece bir tane olmak koşuluyla başvurunuzu yapabileceksiniz. Başvuru başladığı takdirde zaten sizlere tekrardan bilgisini aktarmış olacağım. Gayet güzel bir alım aslında. Hani sayı daha fazla olsaydı bizleri daha mutlu edecekti ama bunların devamı gelecektir arkadaşlarım. Devamı geldikçe sizlere bilgisini aktarmış olacağım. Muhakkak bildirimleri aktif hale getirerek tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.